Merhaba arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım hayatınızda çoğu şey yolundadır. Huzurunuz, neşeniz, mutluluğunuz, sağlığınız daim olsun diyorum ve hemen yeni geldiğim bilgileri sizlerle paylaş-, paylaşıyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet, bugün size geldiğim konu arkadaşlar narsistik bulaşma ile ilgili. Narsistik bulaşmayı anlattığım bir videom var bir iki yıl önce çektiğim. Onun linkini, e, açıklamalara koyacağım. Ee, ben bugün sizinle narsistik bulaşmanın, e, sizin üzerinizdeki etkisini anlatacağım. Nasıl bir etki bu? Şimdi sizin kafanız karışıyor arkadaşlar. Yani narsist bir insanla beraber olan insanların kafası karışır. Bir süre sonra acaba ben narsist miyim diye kendinize sormaya başlarsınız. Yani onu boşuna mı suçluyorum? Boşu boşuna mı ayrılmak istiyorum? Ya da boşuna mı ayrıldım ben bu kadından ya da bu adamdan? Eee, narsist kişilik bozukluğu onda değil de bende mi var diye düşünüyorsunuz. Bu çok kafa karıştırıcı ve sinir bozucu, eee, bir durumdur sizin için. İşte ben bu karışıklığı şimdi netleştireceğim. Ha belki evet sizde de belki N K B var, narsist kişilik bozukluğunuz var, belki narsistik özellikleriniz fazla ama ben bunu anlatmayacağım. Ben, eee, partnerinizde ya da eşinizde narsist kişilik bozukluğu var ya da bu özellikler çok fazla narsistik özellikler ve bu bir süre sonra sizin kendinizi sorgulamanıza neden oluyor. İşte tam da bu noktada siz, e, narsistik bulaşmaya mı uğradınız, uğruyorsunuz yoksa, e, gerçekten narsistik kişilik özellikleriniz ya da kişilik bozukluğunuz mu var? İşte size ben bu, e, ayrımı anlatacağım. Yani o, o, burada öyle can alıcı bir nokta var ki bunu size söyleyeceğim ve siz de sizin zihninizde netleşecek. Diyeceksiniz ki Aa, evet ben de gerçekten N K B'liyim ya da, e, çok fazla narsistik örüntülerim, davranışlarım var. Ya da diyeceksiniz ki evet bu bir narsistik bulaşma. Şimdi arkadaşlar narsistik bulaşma nasıl olur? Hani halk arasında vardır ya, üzüm üzüme baka baka kararır. İşte böyle olur. Yani siz narsistik istismara maruz kaldıkça, mesela diyelim ki bir sınır koydunuz, hayır dediniz. Bu da narsisti biliyorsunuz çıldırtıyor, delirtiyor. Hayırları hiçbir şekilde sevmiyorlar. Ee, ve orada çok büyük tepkiler gösteriyorlar, öfkeleniyorlar. İşte siz de bir süre sonra karşı taraf, yani narsist size hayır dediği zaman Siz de büyük öfkeler yaşarsınız. Çok öfkelenirsiniz. Bunu kabullenemezsiniz. Yani aslında sinir sisteminiz bozulmuştur ve narsistik bulaşmaya artık siz maruz kalıyorsunuzdur. Uzun süreli narsist kişilik bozukluğu olan insanlarla beraber olan, yaşayan sevgili ya da eşin, e, maalesef ki, e, sonu budur arkadaşlar. Yani ondan size bulaşır. Yani bu hani ben diyorum ya narsistler virüs gibidir diye, ruhunuza girerler, sizi hasta ederler. Aynı zamanda da işte hastalığı da bulaştırıyorlar. Böyle düşünebilirsiniz. Hani bu tür örnekleri, e, çoğaltabiliriz. Narsistik bulaşmada, e, size geçen narsistin davranışlarını, patolojik davranışlarını, örneğin kıskançlıklar, örneğin manipülasyonlar. Bir bakarsınız ki siz onu manipüle ediyorsunuz ve kendinize şaşırırsınız. Dersiniz ki o yuh, yani kızım ya da oğlum sen kesin narsistsin ya. Sen onun günahını alıyorsun. Çünkü bile bile onu manipüle ediyorsun dersiniz. Mesela gaslighting'e uğrayan insanların, narsistlerin gaslighting'ine uğrayan insanlarla yapılan çalışmalarda, e, görülüyor ki, e, klinik çalışmalarda ve araştırmalarda bu insanlar da bir süre gas-, gaslighting yapıyor. Yani karşı taraf ona gaslighting yapıyorsa beyin bunu öğreniyor ve siz de bir süre sonra ona gaslighting yapıyorsunuz. Yo, ben öyle demedim, onu oraya koymadım, yo, onu almadım. Ve biz, e, sonuçta da kendinizi artık böyle kötü bir insan olarak görüyorsunuz. Yani narsistik bulaşmada neler var? İşte karşı tarafı manipüle etme var. O sizi nasıl manipüle ediyorsa siz de artık onu manipüle etmeye başlamışsınızdır. O size eğer gaslighting, yani en ağır psikolojik şiddet uyguluyorsa bir süre sonra bakarsınız siz o kadar ağır olmasa da siz de gaslighting yapıyorsunuzdur. O size narsistik üçleme yapıyorsa bir süre sonra bakarsınız siz de narsistik üçleme, üçleme yapıyorsunuzdur. İşte sizi kıskandırıyorsa kıskandırıyorsunuz, sizi rekabetle kışkırtıyorsa siz de aynısını yapıyorsunuz. Yani siz de artık eleştiriyorsunuz, siz de artık acımasız bir eleştiri, eleştirici narsist olmuşsunuz. Karşı tarafı bakıyorsunuz ki suçluyorsunuz. Ondan sonra öfkeleniyorsunuz. Yani dediğim gibi aynen üzümün üzüme baka baka kararması meselesi içerisindesiniz. Şimdi arkadaşlar bu, e, narsistlerle yaşayan insanların başına çok sık gelen, çok sık, e, yaşadıkları bir durum ve bizlere de, biz terapistlere de çok fazla gelen, e, vakalar bunlar ve, e, burada sosyal medyada da Instagram olsun, e, YouTube olsun çok fazla gelen sorular. Şimdi bu ikisini nasıl ayırt edebilirsiniz? Yani bende N K B var mı?
Eee, ya da narsistik özellikler var mı? Yoksa ben narsistik bulaşmaya mı uğradım? Şimdi bunu nereden anlarsınız biliyor musunuz? İşte ben size bunu söyleyerek sizi netleştireceğim ve siz bir daha video bittikten sonra bunu düşünmeyeceksiniz. Ya diyeceksiniz ki evet ben böyleyim ya da hayır bana virüs bulaşmış diyeceksiniz. Bakın şimdi söylüyorum. Dikkatle dinleyin. Eğer sizde N K B var ise, narsist kişilik bozukluğu var ise siz yaptığınız manipülasyonlardan, e, karşı tarafa yaptığınız istismardan, ona yaptığınız suçlamalardan, eleştirilerden, gaslightinglerden, hiçbirinden ama hiçbirinden bir üzüntü duymazsınız arkadaşlar. Yani narsistler böyledir, üzülmezler. Kendilerini de haklı görürler, iyi ki de yaptım derler. Ee, sürekli bir kurgu oluştururlar. Bunu hani sıklıkla söylüyorum. Siz de bir kurgusunuzdur. Kendisi de bir kurgudur aslında. İlişki ya da evlilik de bir kurgudur. Ee, ve bu kurgunun içinde oynadığı rolünden narsist kişilik bozukluğu olan insan asla ve asla sizi üzdüğü için pişman olmaz. Size psikolojik şiddette bulunduğu için, istismarda bulunduğu için, cinsel şiddette bulunduğu için, ekonomik şiddette bulunduğu için, duygusal şiddette, istismarda bulunduğu için bunların hiçbirinden asla ve asla pişman olmaz ve üzülmez. Ama eğer ki sizde narsistik bulaşma var ise, bakın dikkat edin, eğer ki sizde narsistten gelen bir bulaşma var ise işte o zaman siz arkadaşlar üzülürsünüz. Pişman olursunuz. Vicdan azapları çekersiniz. Ben ona neden böyle yaptım? Neden onu üzdüm? Neden ona yalan söyledim? Neden onu ağlattım? Neden onu bu kadar acımasız eleştirdim? Neden onu suçladım? Ya ben ona resmen gaslighting yaptım. Ben ne kadar, ne kadar kötü bir insan oldum. Bütün, e, moraliniz bozulur. Kendinize bakışınız bozulur. Kendinize kızar ve öfkelenirsiniz. Ve, e, ikinci aşamada da kendinizi düzeltme yoluna gidersiniz. Yani dersiniz ki asla ve asla bir daha böyle bir şey yapmayacağım eşime, karıma ya da kocama ya da sevgilime. Asla ona bir daha gaslighting uygulamayacağım. Asla ona yalan söylemeyeceğim. Onu çat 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 eleştirmeyeceğim. Herkesin önünde onu aşağılamayacağım. Yani pişman olursunuz. Birincisi pişmanlık. İkincisi de kendini düzeltme davranışı gelir. Çünkü siz arkadaşlar narsist değilsinizdir.
Evet, arada ikisinin arasında böyle bir ayırıcı tanı var arkadaşlar. Dediğim gibi narsistler yaptıkları istismarlardan, manipülasyonlardan asla pişman olmazlar ve bundan çok büyük mutluluk duyarlar, keyif duyarlar daha doğrusu, haz alırlar. Yani mutluluk duymazlar, mutlu olamıyor onlar da, haz alırlar. Kendilerini çünkü yüceltirler. Böylelikle sizi kontrol altına almış olurlar. Oysa ki sizinki, yani siz narsistik bulaşmaya uğrayan bir insan olarak bundan bir haz almazsınız. Tam tersi buna üzülürsünüz. Pişman olursunuz. Kendinize kızar ve öfkelenirsiniz. Narsist kendisine kızmaz. Siz kendinizi suçlarsınız. Narsist kendisini asla suçlamaz. Siz kendinize öfkelenirsiniz. Kendinizi haksız bulursunuz bu yaptığınız istismardan dolayı. Narsist ise asla kendisini haksız görmez arkadaşlar. İşte burada böyle çok büyük bir fark, fark var. Umarım bu videoyu izledikten sonra kendinizin narsist olmadığına karar vermişsinizdir. Anlatabildim değil mi? Yani narsist üzülmez, pişman olmaz. Kendisini haklı görür. Narsistik bulaşmaya uğrayan insan ise üzülür, kendisini haksız görür, karşı taraf haksızlık ettiğini düşünür, kendisini acımasızca eleştirir ve yargılar. Narsistlerde böyle bir şey yoktur. Evet, siz şimdi karar verin. Ee, sizde hangisi var? Narsistik bulaşmaya uğradıysanız eğer, e, narsistik bulaşma semptomları sizde varsa, sonunda da üzülüyorsanız bu bir e, bulaşıcı durum arkadaşlar. Buna maruz kalıyorsunuz. Buradan siz kendinizi anlayın ve oradan göre yol haritanızı çizin. Eğer N K B var ise sizde, o zaman lütfen hemen psikiyatr ve psikologların yolunu tutun. Eğer narsistik bulaşmaya uğradığınızı şimdi bu videoyla şu an fark ettiyseniz hemen kendinizi bir toparlamaya girişin. Ama bana sorarsanız yine bir psikoterapistle çalışmaya başlamalısınız arkadaşlar. Çünkü bu e, oluşan enkazı kaldırmak çok zordur. Çok yıpratıcıdır, çok zedeleyicidir ve çok ağırdır. Hele ki bu insandan bir de ayrılmayı şu an için düşünmüyorsanız o zaman kendi ruhunuzu, kendi psikolojinizi temizlemeniz için terapi almanızda fayda var diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi gelin videomuzu kapatalım. Ben Psikolog İlkim Öz. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek hoşça kalın ve ruhunuza çok çok iyi bakın.